Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videom sizlerle birlikte yeni bir video olacak. Evet, bugünkü videomuz, evet, artık zamanı geldi. Zamanı geldi. Ve üçüncü yılımız. Evet. Bu kanala tamamıyla üç yıl harcadım. Geliştirdim. Video çektim. <laughs> Eğlendim. Üzüldüm. Ya genel olarak e, çok eğlenceliydi üç sene. Bu üç sene benim hayatımın en iyi e, üç senesinden birisiydi. Ara sıra çok kötü geçse de. Evet. üç sene geçmiş aradan. Gerçekten e, bu kadar hızlı geçeceğini düşünmüyordum. Ben bu kanala başlamadan önce, yani ba tabi başladığımda daha yedinci sınıftım. Açtığımda e, ilk video çekmeye başladığım sıralarda sekize geçiyordum. Yani gerçekten zaman çok hızlı geçiyor. Yani kanalı çok geliştirdim. Ee, kendi bakımımdan. Stop motion fazla yapamadım. Gerçi yaptım, silindi. Evet. O olayı şimdi anlatmayayım. Ve bugün üzülmek yok. Bugün sevineceğiz. Evet. O kadar çok video çektim ki kanal için. O kadar çok fikir yaptım. Figür edindim. Bir sürü video çektim. Evet. <laughs> Sıkılmadan, yılmadan sabah gecemi gündüzüme katarak videolar çektim. Eğlendim. Hiçbir zaman üşenmedim. Evet, kanalım bir ara telif yedi. Onu da siz biliyorsunuz. Kanalım telif yemişti. Geri açıldı. Çok mutlu oldum. Geri yeniden geliştirdim. Çok geliştirdim. otuz bin görüntülenmede başladı kanalımız. otuz bin görüntülenmede başladık. Şu anki hangi noktadayız onu göstereyim. elli bir bin. elli iki bine çok yakınız. Kendimiz daha da geliştirdik kanal açıldığından beri. Instagram hesabımız ee, açıklamada. Yani mutlaka takip etmeyi unutmayın. Ama e, saldığım gibi hesabı fazla bir şey yapmıyorum artık. Benim birkaç duyurum olacak. Gene duyuyorum. <laughs> Evet. Bildiğiniz gibi bundan üç ay öncesinde, üç dört ay öncesinde en sevdiğim on Ninjago mini figürü, e, tüm Ninja koleksiyonum, tüm Lego setlerim, tüm figürler. Bu, bu tarz videolar çekmiştim. Bu videoların update'lenmiş versiyonu olarak ilk öncelikle en sevdiğim yirmi beş mini figür. Yani bayağı bir kapsamlı bir koleksiyon videosu. Yani e, sevdiğim figür koleksiyon videosu gelecek. E, ondan sonra bütün non-canonlar da dahil olarak non-canonlar da dahil olarak bütün ninja mini figürlerim. Hero'lar, yani kahraman olanlar. Bütün evil e, villain figürleri. Evet. O video gelecek. Gerçekten çekmek için sabırsızlanıyorum.
Tüm Lego setlerim, update versiyon bayağı bir set eklenecek. Ve son olarak mükemmel bir setin açılımı gelecek. Onu söyleyeyim. Mükemmel bir set gerçekten. <laughs> O sürpriz kalsın. Instagram'da tabi duyurdum. Instagram'ı bu yüzden takip edin. Daha önce duyuruyorum kanalda e, tanıtımını yapacağım setlerin. Bu setimizin hem açılımını yapacağım hem de tanıtımını yapacağım. Evet. Üçüncü yılımız özel. Ve de Ve de bu kanalda silinen videoların bazıları benim elimde. O videoların beşini yayınlayacağım. Silinen videoların beşini. beş tane, beş video yeni olacak. beş video eskilerden olacak. Evet. Umarım e, videoyu, videomuzu beğenmişsinizdir. Sonuna kadar kesinlikle izleyin. Yeniliklerden haber, haberiniz olsun. Gerçekten inanamıyorum. <laughs> üç yıl geçti. üç yıl, tamı tamına üç yıl. Gerçekten. Bu beş Haziran'dı değil mi? Aynen. Şu anda beş Haziran'dayız zaten. Evet ya, gerçekten. Ve bugün bir arkadaşımızın doğum günü. Onunla geçen sene tanıştım. Ee, Mehmet arkadaşım, M T Lego Studio. Onun doğum gününü de kutluyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Ee, yeniliklerden memnun olmuşsunuzdur. Görüşürüz. Bay bay.